Evet. Bakın şu anda hala var yani. İnternette baksınlar.
O güzel bir veri.
Cumhurbaşkanlığı Süleyman Demirel
Yani ilginç, evet tabii. İlginç bir veri.
24 kez siyasi partilerle görüşülmüştür diyor. Şimdi bu doğrusudur. Sayın Akşener HDP'yi hariç tutalım asla katılmıyorum.
Ha bir dakika. Öyle mi? Siz memleket masası kursaydınız veya siz olsaydınız o masanın içinde HDP'de olur diyordunuz.
Tabii. Herkesi çağır.
Olmalı diyordunuz.
Kesinlikle olur. Olmalı tabii. Olur mu öyle şey canım? Olur mu öyle şey ya? Bakın arkadaşlar, Türkiye'de yanlış giden bir şey var zaten. Yanlış olan şey şu. Kürtler seçime geldi mi? Gelin bize oy verin. Seçimden sonra ya biz sizden istemedik ya siz verdiniz. Böyle utangaç olmaya gerek yok. Siz böyle yaparsanız Kürtleri PKK'nın kucağına itersiniz. Böyle olmaz. Kürtlerin hepsi PKK'lı mı kardeşim? Böyle bir mantık olur mu? Anayasalara, yasalara göre kurulmuş bir parti. Halk da oy vermiş, parlamentoda bulunuyorsa Cumhurbaşkanı herkesi muhatap almak zorundadır. Öyle yağma yok. O zaman birisi de çıkar CHP'yi çağırma der. Öbürü de çıkar ben seninle bir arada olmam der. Bunun sonu gelmez ki. Parlamentoda kim temsil ediliyorsa hepsi, hiç kimseyi ayırt etmeden. Bu utangaç tavırları da doğru bulmuyorum.
Bu CHP'ye dair eleştiri değil mi?
Yani tabii CHP'ye dair eleştiri. Yani
Ne yapmalı CHP?
hayır, yani bir şeyi çekinmeye gerek yok. Bakın abdestimden şüphem yok benim ya. Bana kim PKK'lı diyebilir ya? Bana kim PKK'lı diyebilir ya? Alnını karıştırırım onun ben. Ben yurtsever, cumhuriyetçi, Atatürkçü, sosyal demokrat, solcu bir adamım ya. Benim PKK ile ne işim olur? IŞİD'le, FETÖ'yle benim ne işim olur? Benim abdestimden şüphem yok. Ama demokrasinin kuralları var. Yani kampanya döneminde Sayın Erdoğan'ı da ziyaret ettim. <coughs> Sayın Demirtaş'ı da ziyaret ettim. Sayın Akşener'i de, Sayın Karamollaoğlu'nu da ziyaret ettim. Bir şeye başladım.
Diyarbakır'a da gitmiştiniz galiba.
Hı?
Diyarbakır'a da gitmiştiniz galiba.
Gittim, Hakkari'ye de gittim, Diyarbakır'a da gittim.
Hayır, eşini ziyaret ettiniz diye hatırlıyorum ben.
Edirne'de ziyaret ettim.
Ha, Edirne'de gitmiştiniz.
Olmaz, böyle bir mantık olmaz. Eğer Türkiye'de yani şu anda bir krizin ortasındayız. İnsanlar korkuyor. Bak maskemiz yanımızda duruyor. Daha el tokalaşmadık hiçbirimiz.
Evet. Tabii.
Şimdi hepimiz korkuyoruz değil mi? Ailemizi, çocuklarımızı korumak istiyoruz. E kardeşim, Kürtler çocuklarını korumak istemiyor mu? Onların çocukları yok mu? Masayı toplanacağız, siz gelmeyin. Böyle bir kafa olmaz. Bu şu demek olur, bu şu demektir. Kürtler hiçbirinizi istemiyoruz. Hepiniz PKK'nın yanına git demektir bu. Ben bunu doğru bulmuyorum. Bu ülkeyi barıştırmamız lazım.
Peki ama tamam ama Muharrem Bey, şöyle de bir durum çıkmıyor mu? Yani PKK ile arasına mesafe koymakta güçlük çeken bir HDP var.
Hiç itirazım yok buna.
Buna ne diyeceksiniz?
Hayır, onu da kamuoyu önünde tartışacaksın. Kamuoyu önünde tartışacaksın. Bak diyeceksin ki kardeşim, PKK ile arana mesafe koy. Mesafe koy, Türkiye Partisi ol, meşrulaş, senin yanındayım.
Meşrulaş, senin yanındayım diyeceksin. Yani bak Türkiye'de iki kesimde %5 bir tarafta, %5 bir tarafta iki kesim var. Bu %5'lik kesimin birinde en iyi Kürt ölü Kürttür diyenler var. Bütün Kürtleri terörist gören bir kafa yapısı var. %5. Diğer var.
O kadar var mı ya? O kadar var mı Türkiye'de? Var mı?
Diğer %5'te de ayrılıkçı terör örgütü mensubu, onu destekleyen, onun sempatizanı bunlar var. Bu iki %5'i kenara atacaksınız. Bunları dinlemeyeceksiniz. Çekinmeyeceksiniz. Yani ülke bir büyük salgınla boğuşurken masaya toplanalım ama HDP gelmesin. Ben bunu doğru bulmam kardeşim. Herkesi çağıracaksın oraya. Gönül rahatlığı.
CHP nerede hata ediyor peki?
Nasıl?
CHP HDP ile hangi ilişkiyi kurup kurmama noktasında hata ediyor?
Ya gizli kapaklı görüşmeye gerek yok.
Ne yapmalı yani?
Ya Kürtler geçmişte AKP'ye oy vermedi mi?
Verdi.
AKP'ye oy verirken meydanlarda Kürt kardeşlerim diye bağırmıyor muydu bu? Bağırıyordu. Peki son belediye seçimlerinde vermediler. İstanbul'da, Ankara'da CHP'ye verdiler. AKP'ye oy verdiklerinde Kürt kardeşlerim, CHP'ye oy verdiklerinde teröristler. Böyle bir kafa olur mu? Sen terörist arıyorsan kırmızı bültenle aranan kişiyi TRT'ye çıkardın. Bak 19 Mayıs Cumhuriyet Bayramı <coughs> yazana TRT'de soruşturma açmışlar. Peki Osman Öcalan'a röportaj yapana
Şey daha ortada yok. <laughs> Öcalan'la röportaj yapanla ilgili soruşturma yok da.
Takipsizlik verdi savcılık.
soruşturma var mı? Yok.
Takipsizlik verdi zaten.
Peki tek başına mı yaptı o muhabir? İşin içinde MİT yok mu? İşin içinde polis yok mu? Kim var işin içinde? Türkiye bu hukuksuzluklarla mücadele etmek zorunda.
Öcalan'la görüşmeye giden akademisyen de öyle kafasına göre gidemiyor.
Gidemez tabii canım.
Peki.